Aa! Bu ne? Bu ne? Bir şey var burada. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün The Mimic oynuyoruz. Bugün sen arkadaşım olmuş bakalım sizlerle gelecek kızısın sayısına geçelim. Şimdi oyunumuz başlıyor ve Roblox'un en korkunç oyunuymuş bu arkadaşlar. Takipçim yazmış. Evet, solo diyorum hemen. Soloyu seçiyorum. Çok korkuyorum. Evet, Nightmare Mode, Rescue, bir de Regular var. Irregular'ı seçelim. Chapter biri seçtim. Ne oldu şu an? Aa. Shift L iki. Ha, anladım. Koşuyormuşuz. Shift. Tamam. Ha tamam, bundan koşuyormuşuz. Bakalım içeri girelim. Çok korkuyorum. Burası açılmıyor arkadaşlar şu an. Buralarda bir şeyler var mı acaba? Amacımız ne bilmiyorum. Çok korkuyorum. Şu an cidden çok tırstım. Bir dakika, şu ne? Aman Allah'ım, korkuyorum. Ay açılmıyor. Ay çok korkuyorum arkadaşlar. Orada bir şey var. Ne var orada? Ha, duvarmış, korktum ya. Duvardan bile korkuyorum artık. Ay arkadaşlar çok korkuyorum. Burası da açılmıyor. Üf, ne yapacağım ben? Nereden gitmemiz gerekiyor ya? Allah Allah. Bir saniye, buraları bir keşfetmeliyiz. Hadi bismillah, çok korkuyorum ya. Aa bu ne? Bir şey yazıyor orada. Bir kapı bulmamız gerekiyor bizim buradan gitmemiz için. Ama bu nasıl bir karakter, gözünü seveyim ya. Bizim karakter de. Neyse. Ay çok korkuyorum. Şu an bir saniye. Şu anlık bir şey olmuyor ama az önce oradan geçmiştik. Şimdi buradan geçelim. Burası ne? Burası niye böyle? Aynı yer mi? Farklı yer galiba. Hadi ya. Kilitliymiş. Şaka yapıyorsun. Daha gidecek neresi var ki? Aha. Aha. Bir yer daha buldum. Hadi hayırlısı. Ay çok korkuyorum. Bu kapı açık mı? Allah! Bu ne? Ay arkadaşlar bu izler ne böyle? Ah, bunlar ne?
İnanmıyorum. Bu ne? Burada bir çanta var. Bunu alamıyor muyuz? Yok, alamıyoruz. Aman tanrım, korkuyorum. Buradan nasıl çıkacağız biz? Aha. Burada çantalar falan var. Çok korkuyorum şu an. Korkunç bir şey olmadı ama şu kan izini takip edeceğim. Hazır mıyız arkadaşlar? Şu an tamamen oyuna odaklandım. Hey! Ne oluyor? Şu an bir yere geldik. Bir dakika. Bir dakika, kan izleri var. Bir saniye. İnanmıyorum. Şurası çıkamıyor muyuz? Aç bakayım. Of. Bu ne böyle, dışarıya geldik. Ay arkadaşlar, kan izlerini takip edeceğim. Ne olacak ya? Bismillahirrahmanirrahim. Bir, bir şey görüyor musunuz? Bir şey göremiyorum şu anlık pek fazla ama. Ay. Arkadaşlar ayak izi burada bitti. Hayır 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 hayır. Arkamdan bir şey gelmesi hiç hoş değil. Burada ne oluyor? Burada su var ama giremiyoruz. Bu ne? Burada şişme şey var. Bu ne alaka? O ne? Orada bir şey var. Şu an oh, postermiş. Korktum. Şu ananası alamıyor muyuz ya? Ne alacağız biz ama amacımız ne? Amacımız ne gerçekten bilmiyorum ama. Heh, ayak izi buradan devam ediyor. Tamam. Bunları takip edeceğiz anladığım kadarıyla arkadaşlar. Bakalım, anahtar falan bulmamız gerekiyor sanırım. Çünkü kilitli kapılar var. Ne oluyor? Orada bir şey mi var? Anahtar. Anahtar. Ay arkadaşlar şuna bakın. Aman tanrım, ne oluyor? Niye gidemiyorum ben? Arkadaşlar şuraya bakar mısınız ya? Ben gidiyorum ya. Çok korkuyorum. Şimdi geri gitmemiz gerekiyor galiba. Ay neden yürüyemiyor bu? Aa, dönmemiz mi gerekiyor acaba? Ay arkadaşlar şurası çok korkunç. Bir de kan izleri orada bitiyor. Yani neden öyle bir şey bilmiyorum. Hikayesini bilen varsa yorumlara yazsın. Evet bakalım. Çok korkuyorum. O ne? O ne? Neyse. Neyse tamam, şu anlık sorun yok. Sorun yok hiçbir şekilde. Şimdi diğer taraftan bir çıkalım. Bir kilitli kapı vardı, onu açacağız.
Ben bu oyunun korkunçluğunu anlayamadım pek fazla ama arkadaşlar yani gerçekten kan izleri falan var. Roblox'un en korkunç oyunu olarak biliniyor. Yani bu ne? Oha. Ay ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar ne oluyor? Işıklar yanıp sönüyor. Çık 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 çık. Çık buradan, çık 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 çık. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Çık çık çık. Çık, bir daha gelmeyeceğim buraya. Ay bu neydi böyle? Kapat şu kapıyı ya. Kapanmıyor. Kapı kapanmıyor. Kaç, arkamdan bir şey gelecek şimdi. Of. Aman tanrım, bu ne ya? Hah, bu kapıydı işte kilitli olan kapı. Açıl. Açılmıyor arkadaşlar ya, ne yapacağız? Acaba diğer kapıyı mı açıyor bu? Allah Allah. Diğer kapının oraya mı gidelim? Evet. Bu ne? Burayı mı açıyor? Yo. Ha, şurayı da açıyor olabilir. Tamam, bir deneyelim. Arkadaşlar ya. Daha ne kilitli ki anlamadım. Çok korkuyorum. Aman tanrım. Evet gerçekten. Oh, korktum. Yemin ederim korktum az önce. Ne oluyor ya? Sesler falan da geliyor, korkuyorum. Tamam hadi hadi gidelim. Şuradan gideceğiz galiba yine arkadaşlar. Galiba oralarda bir yerde kilitli kapı var. Ve oyunda sadece ben varım. Ne? Nasıl ya? Solo dedik ondan mı acaba? Anlamadım. Aha buraya gelmemiştik. Buradan gidelim. Tam bu yoldan gitmemiştik. Ay bu ne ya? Abi neden her ayrıntısına kadar yapıyorsunuz oyunu ya? Tuvalet neden yaparsınız? Neyse, evet oyunda tuvalet yapmak neden bir eylem yok ya? Evet hadi hadi gidelim. Ya arkadaşlar gerçekten tırsıyorum ama ne yapacağımı da bilmiyorum ki. Buralardan falan gidince ne oluyor? Ay şuradan gideyim. Ay, bu ne? Bir çanta. Az önce bu çanta burada değildi. Az önce bu çanta burada değildi. Bir saniye. Ne olmuş ya? Arkadaşlar siyah çanta vardı burada. Bakın. Allah Allah. Kan izlerini takip etsek yine. Çok korkuyorum. Buradan dümdüz gitsek ne olur peki? Ay ışıklar yanıp sönüyor ya. Git. Kapılar niye açılmıyor? Ha buradan hiç dümdüz gitmeyi falan denemedik biz. Evet. Şu kapı da açılmıyor ki. Bu da kilitli. Uf, kilitsiz kapı yok ya.
Hadi. Gidelim. Çok korkuyorum. Bir ses geliyor. Ne oluyor? Tık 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 diye bir ses geldi. Tamam. Elimde ya anahtar. <gasps> Ay. Açıldı. Açıldı, anahtar burayı açıyormuş. Aman tanrım. O ne öyle? Orada bir şey var. Arkadaşlar ne oluyor? Bir saniye, şu an burada ne olacak? Bir tane müzik çalıyor. Arkadaşlar gitmeyeceğim. Şu an çok korkunç bir müzik çalıyor. Bu ne? Ne? Neresi bu? Bir canavar denizdekilere saldırıyor. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Allah! Sakın arkanı dönme. Sakın arkanı dönme. Bir şey yokmuş. Bu ne ya? O neyi seviyor? O tercih etmeyi seviyor diyor. Bir dakika, yourself diyor. Da, da, geri dönecek diyor. Leon ya, Leon diye biri yazmış. Geri dönecek. Ay korktum. Arkadaşlar oynayamayacağım ya. Ne oldu? Ne oluyor ya? Ha, yapmayın ya lütfen. Ah. Allah, böyle bir yere geldik. Aman tanrım, korkuyorum. Bütün çantalar yere yığılmış falan. Burası terk edilmiş bir yer. İlk önce şuraya girelim. Bunlar ne? Burası terk edilmiş bir müzik atölyesi. Hadi bakalım. Arkadaşlar çıkış yok. Çıkış yok, arkamı dönmeyeyim. Ya bir şey olur mu? Bilmiyorum ki, konuşamıyorum. Dilimi yuttum şu an. Küçük dilim boğazımda şu an. Yuttum yuttum. Yuttum, gerçekten yuttum. Ay ne oluyor? Ay kilitle. Burada kaldık ya. Aha anahtar. Ver şunu. Aa! Bu ne? Bu ne? Bir şey var burada. Burada bir şey var. Arkadaşlar bir şey var burada. Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Bu ne? Bir şey var. Yok oldu. Ne oluyor? Ay. Ay. Evet arkadaşlar. Bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız ve benim ölmemi istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Ben bütün kapı, kapıları kapatmaya gidiyorum.